Bugün Mono Teemo ile pusu destesine karşı oynuyoruz. Eva'yı gönder, bunu bunu bunu. Zehirli ok kalsın. Bunları yapmamdaki en büyük sebep erken aşamada Teemo çekebilmekti ki te- Teemo'yu çekebildik. Üstüne gizemli atış ve gömpe çöpeği. Kuyu anıtı da güzel. Kuyu anıtı üç manaydı değil mi? dörde çıkarttılar. Kötü oldu. O zaman burada Teemo'm gelsin. Geçen iki saat Garen'le uğraştım deme öyle. Yapacak bir şey yok. Pas geç. Şimdi rakip çekerli bir şey verip de bunu çekmesin ya. Tur dörde kadar kalalım yeter aslında bizim için. Gel abim. S A YouTube demiş. Aleyküm selam gençler. YouTube'daki kardeşlerimizin yerine ben size cevap vereyim. Ama hep böyle olur. Şimdi gömpe çöbeği gelsin. Mantar oluşsun. Bir tane bile oluşması yeterli. Diğer tura gizemli atışım var. Beğeneni öpüyorum. Beğenmeyene terbiyesizsin Niva. Niva ablam yine terbiyesizlik peşinde. Pas geç. Teemo G G. G G değil bu arada. Buna saldırama, saldırmana izin vermeyeceğim. Bunu al. Burada maksimum abi iki as, üç hasar ya da dört hasar yiyeceğiz. Limon'un sevdiğim bir sözü vardı. Nedir? Videoyu beğenmeyenin gece evine baskına geliyorum demiş. Hangisiyle çekecek acaba? Okey. Aha. Pekala. At abi gizemli atışı. Teemo'm yaşasın. sekiz. Bunu oynadığım zaman level atlıyor değil mi? sekiz beş on üç yapıyor gerçi ama. Pas geç. Şundan bir tane daha çeksek ya da mantar koyabilsek. Tamam, harika oldu. Burada Pyke çekmediği sürece sıkıntımız yok. İki mantar bulutu gelsin. Gerçi Pyke şu an kaç vuruyor abi? iki vuruyor tam. Evine Nocturne geliyormuş. Bak. on yedi mantarı var. otuz dört mantar mı olacak? Gayet iyi. Bak otuz dört mantar oyunu kazanmam için yeterli chat. Çünkü Eva var. Ve hani bununla kart çekebilirim yani. Çok iyisin. otuz dört mantarımız var. Diana yoksa sıkıntı yok. Adamın elinde dört kart var. Burada ne oyuncağı önemli. Sürüyü çağır. Pusu şey gelecek şimdi. Ee, ne o balık gibi bir şey var. Chat adam çok kötü oynuyor ya. Vallahi adam çok kötü oynuyor. Bunu yapmasını beklememiştim. Pas geç. Bloklamam ki dört üç yedi hasar. Hadi sekiz şey beş dört dokuz hasar olsun yani. Şunu yere düşmeme izin versin de ondan sonra ne yapıyorsa yapsın. Tamam, karşılaşmayı geç. Gel abi. Kuyu anıtı. Artık ölmüyoruz. Rex sayısı geldi. Rezalet bir hamle daha bu arada. Bir şey diyeyim, ben burada Teemo'yu verebilirim diye düşünüyorum. Aa, Teemo çekilebilirdi değil mi? Doğru. Sonuçlandır abi. Bak. Adama koyduğumuzdan daha çok mantar çektirecek bize. Koyacak yani. seksen mantar var. Bende kaç var? otuz üç. Ehe. At abi bunu.
Diana yoksa sıkıntı yok. Aynen. Diğer tur saldırmaz umarım ya. Abi Corina çeksek G G de. Şimdi Rek'Sai'si level at. Keşke başka bir şey isteseymişim değil mi? Önce burada Eva gelsin. Her çektiği mantardan, karttan ekstra mantar çekelim. Problem değil. Okey burada. Pas geç. Yo. Sen gel abim. üç, dört, beş, altı. Okey mantar bulutu gelsin. Sıfır mana mı oluyor? Aklımı sikeyim. Aklımı. Ay affedersin. Özür dilerim. Keşke kart çekmeseydik. Pas geç. Bak kırk iki mantar var. Hadi altı tane çekmeyeyim be. altı tane çekmeyeyim. Başka bir şey istemiyorum be. Hadi altı tane çektirme. Harikasın abi. Umarım openlamaz. Openlasa da kaybetmeyiz burada. Yakıştı mı sana? Chat. Bunu deniyor olacağım yani. Bu benim şansım abi. Bir tane mantar bulutu oynuyorum. Tamam mı? Abi kırk altı mantarı var. Aynen. Tuzakları etkinleştir. Bence bak altı, yedi tane çekmem benim için yeterli.
Güzel bir şey planladım.
Tamam mı? yedi tane çekmem yeterli. on sekiz G G V P S G G V P S. Sıradaki maça aynen geçelim. Karşımızda Jack ve Samira var. Artaş kardeşim. Abi bir şey diyeyim mi? Bu başlangıç güzel ya. Rosen e, oha altıncı ayı kutlamış. Çok wow, yarım yıl olmuş gerçekten yani. Rosen'cim nice beraber aylara hayatım. Çok teşekkür ederim ya. Hoş geldin.
İzin almayacaksın.
Martinez.
Özür dilemeyeceksin.
Burada elinden alabilirim ama almayabilirim. Gel. Gizemli atışı Nexus'a bekleteceğim sanırım ya chat. Gösterişte çekip kesecek şimdi. Elinden alabilirdik de gerçekten istemedim yani almayı. Aa, bloklamadım. Bloklamayı unuttum. Pas geç. Gerçekten bloklamayı unuttum. A- aklım Martinez'e kaydı. Ondan öyle oldu. Mantar satıcı gelsin abi. Martinez, Messi S. Sivri. İyi bir hamle değil bence bu arada. Pas geç. E, <laughs> çok ayıp Yusuf, çok ayıp. Gösterişte bunu çeker mi?
Jack buraya, eller havaya.
<laughs> Burada Kuyuant oynamak mı? İri kıyım gömpeç mi? İri kıyım gömpeç daha mantıklı sanırım. Niye saldırmadın gömpeçte? Valla tamamen mantar koyma odaklı oluyorum ben bu destelerde. Şimdi bak rakip çekerle dörde dörde çekecek. dörde beşte bloklamak zorunda kalacağız. Eğer böyle yaparsa bizim için çok iyi. Burada bundan verim alamadı yani bu adam. Devam. Ve Jack'i bu tur elinden alıyor olacağım. İzleyin şimdi, olaya bakın.
Bak bire düştü ya abim. Manası yok. Ve burada bak üç tane değil altı tane koyacağız. Hem bu koyacak hem o koyacak. Tabii koyacak koyacak derken yanlış anlaşılmasın tabii chat yani hani ayıp ediyorsunuz be oğlum. Turu bitir. Bunu Corina'ya da bekletebilirim bu arada. Gel abi. İyi bir hamle değil aslında. Kim kime koyuyor? Uyarı atışı. Yağmayı etkinleştirecek. Pekala. Bir şey diyeyim mi? Elinde hiçbir şey... Ay gizemli atışa mana yetmiyor. Pas geç. Kaç mantar koyduk biz? beş. Köpüş güzel bu arada. Oscar iki. Ama Oscar daha güzel ya. Oscar'ı ben bayağı beğeniyorum. Oscar yakışıklı bir beyefendi.
İzliyor musun?
Kendilerini severim. Artı iki artı bir verecek. Burada o estetik atış geldi. Hmm. Level mi atlatacak acaba? Yo. Kaç tane koydu lan? Yavaştan kaç tane koyuyorum? Gel abi. Okey, kilitle. otuz iki tane mantar var. Fotosentez, muazzez, mayonez, ançüez, protez, körfez, merkez, merkez, çömez. Tamam, yapacak bir şey yok. Bak otuz beş adam koydu. Bir o kadar da biz koyduk. Pas geçeceğim. Elindeki diğer üç kartı bilmiyorum. Burada level atlatma olasılığı yok da diğer tura var ama. Şu çok tehlikeli bir kart oldu şu an. Hem bizim hem rakip açısından.
Şu arenadakilerin cepleri de doludur ha.
Bir de bak işin komiği aslında bu tur level atlatabilir değil mi adamı? bir manaya dört mana doldursa üç kart çok rahat oynar. Pas geç. Aynen öyle. Bak altı mana dolduracak. Bir feneriği daha. Ardından aa manası yetmedi. Okey, pas geç. Şimdi kankiler. Önce sen geliyorsun abi. O gizemli atışları atıyor olacağım ya.
Olur da bir şey kırılır ya da bozulursa yola kılıçla devam.
Tamam, level atladı. İlk level atladığında sıkıntı yaşamıyoruz tabii ama.
Alındı ve acımasız. Tam sevdiğim gibi.
iki iki dört oluyor değil mi? Totalde daha çok vurmayı tercih edebilirim. Bu kumara oynayacağım ya içeriden bilgilerle. Şuna bak. altı mana dolduruyor.
Ufaklığın biri beni soruyormuş diye duydum.
Gel abim. Hmm. Deneyeyim mi ya içeriden bilgilerle chat? otuz üç bende var. Aha. Tam bana göre hava hoş yani. Sıfırlandı şimdi. Corina ver abim. Harika bir top deck.
Hmm.
Dert değil.
Şimdi kanki
Mantar vereyim mi?
tam olarak böyle oynayacağım. Ardından Corina'yı deneyeceğim. Diğer tura şey yapmak istiyorum. Bak totalde çünkü kırk bir mantar koymuş olduk chat. Yo yo sıvamadım. Bekle şimdi olaya bak. Adamda kart drop'u yok. Kart drop'ları bir bizde var.
Gözünü bile kırpma.
Corina'dan ben bu maçı kazanacağıma inanıyorum. on iki tane çekerim abi bence. Ha, gönül isterdi ki olmasın ama etkinleştir bakalım.
Şehir benim.
Ya niye kazandık ya kaybettik. yüz yirmi yedi bende var, kırk bir adamda var. Bak on bir geldi. Abi diğer tura kalıyor. Bu maç beraber de bitmiş olabilir. Abi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıvadın galiba. Gizli atış. Adam patladı. Biz de patladık bu arada.
Olur da bir şey kırılır ya da bozulursa yola kılıçla devam et.
Bak bir kart daha oynadığında ki bunu oynar bence. Tekrar saldırma fırsatı yakalayacak.
Çok heyecanlı.
Çağrıldığında tüm dost birimlerin yağma etkilerini devreye sokarsın.
Gözünü bile kırpma.
Yapacak bir şey yok. Kekamuş'ta da geldi. Pas geç. Oğlum yüz otuz yedi tane var bak. Tamam şimdi deli gibi artacak arkadaşlar. Devam. Bu maçın berabere bitme olasılığı çok yüksek. Çünkü abi bak iki yüz kırk iki tane var. Çekmemem, on iki mantar çekmemem çok düşük bir ihtimal. sekiz çektim. Arkadaşlar siz, siz nece konuşursunuz ya? Oğlum bak bizi nece denk gördünüz? Abi ben Galaşnik'ten, bu da Damaşnik'ten, Damaşnik'ten. Arkadaşlar saf yetenek, saf yetenek, sıradaki maça geçelim abi. Saf yetenek. Yine aynı adam var. Bu defa da <laughs> Jack ve Samira'ya karşı oynuyoruz. Güzel. Kuyu anıtını bekleteceğim. Diğer ikisini gönder. Güzel abim. Samira'sını bu tur elinden alabiliriz. Ben adamın deki gördüm, o yüzden patladı dedim. Ya bu desteğiyle fena işler başarabilir bu arada. Pas geç. Benim mesajı kopyalamışsın. Random random random. Ne bana demiyorlarmış. Abi ikinci bir kuyu anıtı.
Ya kurşunu atarsın ya da gidersin.
Abi burada bu defa Samira'sını elinden alıyor olacağım ya.
Dert değil.
Oyna kanki bir mananı. Ha. Beleş bulduk. At abi. Hiç bu defa bekletmeyeceğim. Samira'dan geçen el çünkü bayağı patates etti yani bizi. Pas geç. Bir Eva daha. Pas geç. Bir sonrakinde seninkini kopyalar bu da. Gel abi, bir manaya bir şey yapamaz. Bu tür ekstra zehirli ok atacağım ya ben buna. Çünkü saldırma fırsatı tanıyacak bu sayede. Bir mana ekstra bir şey oynayacağını düşünmüyorum. Daha güzelleri vardır. Net vardır bu arada. Bu karttan daha çok verim alabilirdi. Ama burada ben ekstra üç hasar çıkartabiliyor olmam çok iyi. Ki bak altı mantar koydum yani.
Üşeniyorum. Elimiz hiç iyi değil bu arada. Gizemli atış güzel. Uyarı atışı, yağmalı bir şey geliyor. Destere kasap. Kuyantı gelsin abi. Takasa sokmam bu arada. Takasa gene sokmam bu arada. Takasa sokarım bu arada. Evet. Ben bunu vermeye okeyim bu arada. Çünkü e, adam hem kart kaybedecek hem de elinden ünite alacağım. Totalde üç kartı var çünkü adamın elinde chat. Abi İri Kıyım Gömpeç çok harika bir deck. altı, beş, beş, on, on altı oluyor.
Bıçaktan bombaya.
Marifetli mucit.
Ne ararsan.
Pas geç abi, saldırmayalım. Gizemli atışım var. Ya Evaları oynadıktan sonra zaten kazanıyoruz abi maçı. Burada bir iri iri kıyım ama. İri kıyım değil, iri kıyım gömpeç daha. Burada totalde kırk, yo yirmi mantar var. altı öyle yirmi altı. Gizemli atışım var. Bunlarla bunları bloklarım. Pekala. Bu bana göre harika bir hamle. Şimdi kankiler. İkisiyle önce bir saldıracağım. Burada asıl amacım turu rakibe geçirebilmek aslında. Soksun takasa sonuçlandır. Hı hı. Maymuncuk. Sadece bu turluk çağırıyor bu arada. Turu bana geçirmiş oldu. Gel abi Eva.
Kural yüz iki. Pratik mükemmelleştirir.
Elinde üç kart var. Eva'yı kesemez abi. Bütün mantarları da oyna. Bak totalde yirmi dokuz koydum. Her çektiği mantardan ekstra iki hasar alacağız. Gerçekten bir Teemo top deck gelse güzel olur. Yani iki katını çekeceğiz ki burada diğer Eva'yı da oynayabilirim. Ve bu her tur üç tane daha koyuyor olacak bak. Şimdi olaya bakın, otuz iki ya abi. Aynen. Aynen. Bravo. Bravo.
Her şeye hazırım.
Yok ya. Gel abi, bir Eva daha var. Korkmaya gerek yok. Gel abim. Pas geç. Allah'ımdan başka bir şey isteseydim. Gerçekten koruna gelse iyiydi. Kanki burada diğer Eva'm da gelsin. Yedim seni diğer tur, haberin yok. Sikke. Ha. Yağmayı gerçekleştiremedim bu arada. Aa, yağmasını şimdi gerçekleştiriyor. Bunlar öldü o zaman değil mi? Sonuçlandır. Üzdü. Bu hamleyi beklemiyordum bu arada. Ama şunun şöyle bir güzel yanı olacak. kırk tane koyduk ya, seksen tane olacak. Ve saldırı hakkı adamda değil. Top deck'ten kesinlikle koruna çekmek zorundayız artık. Timon gelsin. üç manası var bu arada. Kesme olasılığı yüksek rakibin.
Ya elinde tek kart var. Diğeri de Kekamış'ta. Aha. Aha olaya bak şimdi chat. Olayın, olayın tatlına bak. Şimdi abi çektim ya bak. yetmiş altı tane. Çok troll bir hamle yapacağım. Hazır mısınız? Gel abi. <laughs> Denemeye değer gel. Yani burada clear atacağım abi. üç tane de öyle hasar. Bal kaymak bence. Ve burada da rakip direkt <laughs> sur verdi. Okey, bir el daha atalım ya bu desteğiyle. Sevdim. Abi herhalde bugün sadece Jack'lere karşı oynayacağız. Bu defa da Jack Samir Seraphine var. Gönder gönder gönder. Bir tane gömpe çöbeği kalsın. Şu başlangıç bizim için bayağı iyi bu arada. Ve tur birde gerçekten Teemo oynayacağım. Ben kaçtım chat, iyi yayınlar demiş. Teemo'm gelsin. Teemo'nun ölmemesinin ihtimali sıfır diyecektim. Değilmiş. Burada hemen kabayet oldum. Aynen. Pas, bir şey değil mi Nuri? Benim aklımdan da pasta atışı geçti ama Bilgewater'la şey var. Ee, Piltover var, o yüzden yok. YouTube videosu mu hala? Aynen, bundan sonra gireceğiz. Gel abi. Gömpeç öbeği. Diğer tur bunu direkt level atlatırım. İki hasar çıkartıp bunu kesecek ya. Dedim. Zaten level atlatamazdık. O yüzden problem yok. Bir de bu adamın yaratmış olması beni bir tık üzdü. Abi bizi ne denk gördünüz? Abi ben Galaşnik'ten, bu da Damaşnik'ten. Burada kart olasak iyi olur da işte sonuçlandır.
Ne güzel.
Abi Eva'yı oynadıktan sonra bu Korinalar, şeyler, bunları oynamak benim için çok daha verimli olacak. Jack gelsin. Şey Jack diyorum. İri kıyım gömpeç on, yirmi, yirmi beş tane var.
Bu taraftan.
Bunu da bunu çekip dört hasar mı çıkartacak? Ya tamam, bana göre hava hoş. dört beş oluyor değil mi? Okeydir. Yaratmak Allah'a mahsustur. Ya ne diyorsun oğlum? Bugün ortalarda ayakkabı denettiren bir adam görürsen diyor. Abi harika top deck. Pofkef mantar satıcısı gelsin. Ee, üç, altı, on iki mantar ekstradan koyacağız. Seraphine geldi.
İbaret sanıyor. Yani olabilir.
Tamam, pas geç şimdi. ikiye dokuz. Güzel bu arada bence bu hamleler. Bak şunu oynayayım. Bak şunu oynayayım. Başka hiçbir şey istemiyorum. Tamam, Marai büyük aran oynadığı için bir tır uzatacağım.
Okyanusun güzelliklerine saygı.
Yedek kıyım gömpeç gelsin. Bunu kesebileceğine inanmıyorum çünkü chat. Kesti yalan.
Ne de çabuk büyüdü.
Abi ama bak elli iki tane var. yedi bir olacak diğer tur. Eva oynasam bile sıkıntı yaşarım. Ama elli iki mantar kazanmamız için yeterli ya. Pas geç. Saldırmayacak. Pas geçecek. Bir Tito vuruşuna biter maç. Bitmez. Burada Korina lazım bize. dokuz, on, on bir, on iki. Burada Jack level atlıyor. Şimdi kart çekecek.
Diğer vakamıza çok benziyor.
Kart oluşturdu daha doğrusu. Her sikkede canı yenilenecek bunun. Pas geç. Burada mantar oynamamalıydım diyeceğim ama. Aa, saldırmadı lan, çok iyi. Abi Tito abimiz geldi. Tito abim gelsin burada bir.
Yolu mantardan geçer.
Manasını harcasın. Teemo'yu kesemesinin ihtimali yok. üç, dört, beş kartı var. Katakulli elimi görecek. İnşallah içeriden bilgileri alır. Yani burada alabileceği hiçbir kart yok. Katakulli sadece büyü aldırıyor diye biliyorum. Elinde şampiyon olmayan bir kart cisimlendirsin. Ha, okey. Artı Eva. Bak bu tur şu Eva'yı oynayabileyim. Bak sadece bunu oynayayım ve ölmesin benim için yeterli arkadaşlar. Saldır. Öldü. Gizemli atış yaratmış bu arada. Oluşturmuş. Şimdi bak bu tur üç manaya Eva'yı kesemez artık chat. Bir de tur üstelik onda. Eva'm gelsin.
Kural yüz iki. Pratik mükemmelleştir.
Diğer tur içeriden bilgileri direkt oynayacağım. Bu adamda bir engelleme kartı da yok. Her çektiği mantarın iki katı gelecek yani. Allah'ım bir de Korina geldi. İnşallah bir şey oynar. Önce Korina, sonra içeriden bilgiler oynarız. Bence kazandık ya burada. Bu şekilde saldırması da bir şey ifade etmiyor ki. Yani kilitle. Bitti ya maç burada. Kazandık arkadaşlar. Buradan döndürmesi imkansız bu adamın. Cidden imkansız. Çünkü yerde Eva var. Korina'nın çekeceği her şeyin ikiye katlayacak. Bir de üstüne içeriden bilgi var yani. Net kazandık. G G B P ez diye düşünüyorum. Bak on iki mantar tekte geldi. Değil mi? Şimdi bak. Emoji atalım. Buraya ağlayan Teemo koysaydım keşke. Gerçi Marai Büyükana sürekli kart yaratıyor değil mi? İçeriden bilgiler gelsin. Denemeye değer chat. üç tane çekeceğimize inanıyorum ben. Yani ki iki katı. Ki küçült falan da geldi yani. Bak dört tane oyun burada bitmiştir. Okey. Sizleri seviyorum YouTube'daki arkadaşlar. Twitch yayınlarına gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.